Deniz Akkaya ölmek üzere dua istedi. Kızından acı haber herkesi ağlattı. Ne olur bana dua edin diye yalvardı. Ünlü manken Deniz Akkaya'dan kahreden haber geldi. Sosyal medya üzerinden yardım istemişti. Ünlü mankenin son hali görenleri hayrete düşürdü. Kızından şiddet gören Deniz Akkaya beni kurtarın diye yalvardı. Bir evlat annesine bunu yapar mıydı? Şöhreti hayatın altında yatan sessiz çığlıklar duyanları gözyaşlarına boğdu. Sanat camiasında maalesef skandal yaşandı. Ama kimse kimseyi kınamasın. Hiçbir şey göründüğü gibi değildi. Ancak yaşayan bilirdi. Sevenleriyle dertleşen Akkaya'nın başına gelenler takipçilerini şaşkına çevirdi. Devlet yetkililerini ayaklandıran bu paylaşım herkesi şok etti. Uzun süredir gözlerden uzak duran ünlü manken Deniz Akkaya'nın yıllardır herkesten sakladığı sıkıntılar ortaya çıktı. Babasız bir kız evladı büyüten güzel manken yaşadığı zorlukları anlatırken gözyaşlarını tutamadı. Kızından şiddet gördüğünü açıklayan Deniz Akkaya'nın bu paylaşımı kısa sürede sosyal medyanın gündemine bomba gibi düştü. Kızını takipçilerine rezil etmeye gerek var mıydı diye yorumlar gelmeye başlayan Deniz Akkaya'nın ikinci paylaşımı ise duyanları hayrete düşürdü. Ünlü mankenin Efe Önbilgin ile birlikteliğinden olan kızıyla yaşadığı sorunlar maalesef bitmiyordu. Açıklama yapan Akkaya, kızımla telefon hakkında tartıştık. Elimden telefonu almaya çalıştı. Ben vermeyince beni balkona kilitledi. Ben bir yetmiş dokuz boyundayım. Kızım ise bir yetmiş beş boyunda. Bana hükmedebiliyor. Balkonumuz çok dar ve orada sandalye var. Aşağıya düşecektim. Beni oraya kilitledikten sonra çığlık atmaya başladı. Ne yapacağımı şaşırdım. Sizlerden fikir istiyorum diye paylaşım yapan Deniz Akkaya, kızımın telefonunda uygunsuz şeyler vardı. Ne yapacağımı bilmiyorum diye seslendi. Mankenin paylaşımına kısa sürede binlerce yorum geldi. Bir anne kızını nasıl rezil eder diye yorumlar gelirken az önce Deniz Akkaya'nın diğer paylaşımı ise görenleri şok etti. Akkaya paylaşımından sonra evde şiddet eğilimi olduğundan dolayı on altı yaşındaki kızını devlet yetkilileri koruma altına aldığı haberi geldi. Deniz Akkaya ise bu haberin yalan olduğunu ve kendi elleriyle kızını devlet yetkililerine teslim ettiğini, yurtta uzun bir süre kalsın da kızının burnunu yere sürtmesini istediğini söyledi. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Anne evlat arasında böyle şeylerin olması normal miydi? Bu paylaşımlara gerek var mıydı? Yorumlarınızı bekliyorum.